Alize'den iyi günler arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Alize Puffy Fine ipliğimizle bu videomuzda şiş ve tığı kullanmadan bir yelek yaptık. Ama çok güzel bir yelek oldu. Çok kullanışlı oldu ve çok kolay oldu. Örgü örmeyi bilmeyenler de örebilecek. Şöyle bir arkayı da gösterebilirsek, bakar mısınız arkadaşlar? Hazır gibi. Hazır gibi bir yelek oldu. Evet, baharda, ilkbahar, sonbahar, kış aylarında keyifle kullanabileceğiniz bir yelek. Hediye yaparsınız, satış yaparsınız, kendiniz giyersiniz, kendi bedeninize göre, kızlarınıza göre bence mutlaka paylaşmamız gereken bir yelekti ve biz de çok önemsedik. Tabii bir de şöyle bir çalışma yaptık. Bakar mısınız arkadaşlar? Yelek ve cepli bir form. Bunları teknik bölümde sizlerle rahat rahat paylaşırız. Tabii tuşesi çok iyi oldu. İncecik, böyle daha küçük ilmekler biliyorsunuz. Puffy'den daha küçük ve ince bir yapı. Böyle dış giysilere çok yakıştı. Deneyelim o zaman. Hemen teknik bölüme geçelim. Bu yelekleri sizlerle birlikte örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Alize Puffy Fine ilmekli ipliğimiz. Şiş ve tığı kullanmadan örgü örebiliyoruz ve patenti Alize'ye ait olan bir iplik. Şimdi bir yelek çalıştık arkadaşlar bu ipliğimizle. Küçük ilmekli biliyorsunuz. Daha ince ve ilmeklerimiz daha küçük. Ama tabii çok muazzam bir doku elde ediyoruz. Böyle çok kullanışlı bir incelik. Hani dış giysiler için. Yeleğimiz de çok güzel oldu. Şimdi bu yelek için biz Alize Puffy Fine ipliğimizden 5 yumak kullandık arkadaşlar. 5 yumak ile bu yeleğimizi ördük. Bu biraz daha uzun, resimde gördüğünüz gibi mankenimizde. Ama en sayısı aynı. Yani ilmek sayısı aynı. Sadece biraz daha uzun. 5 yumak. Cepleri var artı olarak diğer modelden. Şimdi diğer modeli de göstereceğim size. Önce bunun bir çizimini ve ölçülerini vereyim. Şöyle arkadaşlar. Bu 38 beden için bir yelek. Evet arkadaşlar, yine 3 yumak Alize Puffy Fine kullanarak yapmış olduğumuz diğer yelek. Bunun farkı biraz daha kısa arkadaşlar. En olarak aynı ama boy olarak daha kısa ve cebi yok. Bu 3 yumakla örüldü. Şimdi sizlere ben beden nasıl büyüteceksiniz bu konuda bilgi vereceğim. Çünkü en çok bu soruyu soruyorsunuz. 50 bedenim kaç ilmek, işte 48 bedenim kaç ilmek. Bunu nasıl yapacağınızı, hesaplayacağınızı örerken sizlere anlatacağım. Şöyle de bunun ölçülerini vereyim arkadaşlar. Şöyle ölçülerini vereyim. Bu ölçülere göre de Çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hem sizlere kendi bedeninize göre nasıl ölçeceksiniz onu söyleyeyim, hem de yeleğimizin ölçüleri üzerinden konuşalım. Burada 24 ilmekle biz önü başladık. Burası da 24 ilmek. Arkada arkadaşlar 44 ilmek. Şimdi ölçtüğümüzde de biz bunu ilmek sayımız kadar santim çıkıyor. Örüldüğünde sadece bu tekniğe özel ama hani başka teknikler için söylemiyorum. Onlar da örerek deneyeceksiniz, kendinize ölçeceksiniz. Oradan hesaplayacaksınız. Burada ama bu örnek için şu geçerli. Kendi bedeninize ölçün arkadaşlar veya kendinize olan bir yeleği ölçün. Atıyorum 30 santim geldi. Siz bunu 30 ilmek başlamalısınız o zaman. 30 ilmekle önünü başlamalısınız. Kaç santim geliyorsa o kadarla başlayacaksınız. Arka da her zaman önden bir tık daha küçük olur. Bir tık daha küçük olur. Ona göre de arkayı ölçüp 2 ile 4 ilmek arası arkayı daha az yapabilirsiniz. Şimdi biz burada 24 ilmek ile şunu örmeye başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Şöyle zincir çekmeden başlıyoruz. Önce hep zincir çekerim, hani bilirsiniz, ilmek çıkarırım. Burada zincir çekmeyeceğiz çünkü zincir çekince bu örgü volanlanır. Sonradan zincir etrafını toplayacağız. Şimdi böyle isterseniz bu tarafı örmek isterseniz böyle çaprazlayacaksınız. Bu tarafı örmek isterseniz bu tarafa sola çaprazlayacaksınız. Ben şimdi şöyle şuradan başlayalım. Şöyle sola doğru çaprazlayarak iki ilmeği, yani şöyle bu birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim sola çaprazladım. Yumaktan gelen ilmeği arkadan geçirdim. Bu verev örgüyü aslında çalıştık. Hem çocukta çalıştık hem yetişkin hardal hırkada çalıştık. Bu Puffy Fine ile yelek çalışması. Yoksa teknik aynı teknik. Tabii daha ince durdu. Böyle birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerine yerleştiriyorum. Çaprazlıyorum ve ilmekleri arkadan öne geçiriyorum. Çaprazlıyorum sola doğru. Arkadan öne geçiriyorum. Tekniğimiz bu şekilde. Bütün ilmekleri böyle ilerliyorum arkadaşlar. Çaprazlıyorum. Yumaktan gelen ilmeği önce alttakinin içinden geçiriyorum. Sonra üsttekinin içinden geçiriyorum. Yine çaprazlıyorum. Yine alttan, sonra üstteki ilmekten geçiriyorum. Evet, son iki ilmeğim. Son iki ilmeği de birbirinin üzerine çaprazladım. Ördüm. İki ilmeği de ördüm. Şimdi 24 ilmeği ördüm. Şöyle yapıyoruz. Son ilmeği örmüyorum. Bu ilmeği bırakıyorum. Şu ilmeğin üzerine sola doğru bu ilmeği böyle çaprazlıyorum. Bakın. Bu altta kalıyor. Bu üste geliyor. Çünkü verev sola doğru gidiyor. Bunu örmüyorum. Bunu bırakıyorum.
Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Üsttekinin içinden, sonra alttakinin içinden geçiriyorum. Yine çaprazlıyorum. Önce üsttekinin, yani sıradaki ilmeğin aslında, sonra alttakinin içinden geçiriyorum. Yine çaprazlıyorum. Şimdi mantık olarak buradan değil, önce bundan geçirmeliyiz çünkü ipliğim buraya daha yakın. Geçiriyorum. Böyle sona kadar ilerliyorum. Sola çaprazlayarak. Zaten altta kalıyor bu. Bu üstte çok belli, kendisini belli ediyor. Böyle üstte çaprazlıyorum. Evet, sıranın sonuna kadar böyle çaprazlıyorum. Sağ tarafa geldim. Yine çaprazladım sola doğru. Burada bir ilmeğim kaldı. Şimdi bu ilmeği, şimdi bu taraftan geldim ben. Soldan sağa doğru geldim. Şimdi bu ilmeği örmüyorum. Hani normalde bunu örmeyi düşünmeyin. Örmüyoruz çünkü örersek şurası bir tarafı, iki taraf eşit durmuyor. Bakın burada iki taraf nasıl eşit? Hiçbir volanlanma yok, hiçbir aynı sarkma yok aynı hizada. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sağa doğru gelirken bu ilmeği örmüyoruz. Buradan sola doğru giderken ilmeği örüyoruz. Şimdi örmedim. Sola doğru gidiyorum. Sola doğru giderken şu ilmeğin üzerine bindirdim. Böyle örüyorum. Şimdi birinci ilmek, sonra ikinci ilmek. Şimdi yine sırada şöyle çaprazlıyorum. Sıradaki ilmeği birinciye geçiriyorum. Sonra üsttekine. Evet arkadaşlar, sondayız. Yine bunu bu ilmeğin üzerine bindirdik. Hep sola kayıyoruz. Birinciye ve ikinciye geçirdim. Şimdi bunu yine örmüyoruz. Yine sıradaki ilmeğimi yani böyle çaprazlıyorum. Zaten kendisi belli ediyor. Bunu örmüyorum. Direkt ikinciye geçiyorum. Böyle devam ediyorum. Zannediyorum bu anlaşıldı. Sağda ve solda yapmamız gereken olayı tek tek sıra sıra gösterdim. Böyle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi normalde yaka kesmeye kol hizası ile birlikte başlanır. Yani şuradan başlanır. Biz bakın buradan başladık. Daha da aşağıdan, neredeyse bir 4-5 parmak aşağıdan başladık. Neden? Hani daha yavaş yavaş kestik. Yaka böyle daha modern oldu. V yaka. Şimdi şuradayız. 17 sıra ördük ve burada bir ilmek keseceğiz. Sonra iki sıra örmeyeceğiz. Bir ilmek keseceğiz. Sizler şunu da yapabilirsiniz. Kol hizasından da yakayı kesmeye başlayabilirsiniz. O zaman her sırada hani arkada kesmezsiniz, önde giderken normal el örgüsünde olduğu gibi arkada kesmezsiniz, önden giderken iki ilmeği birlikte alarak böyle kesersiniz. Şu omuz
Santimini 10 santimi çok geçmemeliyiz arkadaşlar. Hani 10-11 en fazla. Sonra bu çirkin duruyor, düşüyor omuz. Beden büyüdükçe tabii burası da genişleyebilir. Şimdi eğer uzun istiyorsanız ölçüleri verdik. Şablondaki ölçülere göre o kadar örersiniz. Sonra yakayı kesersiniz. Bu ölçü bu kısa olan için böyle. Şimdi ben yaka kesmeyi size göstereyim. Bu örülmemişti. Ne yapıyoruz? İkisini birlikte alıyoruz. İkisini birlikte alıyorum. İlmeğimi ikisinin içinden geçiriyorum. Şimdi burada bir ilmek eksiltmiş oldum. Bakın kestim. Şurada başladım kesmeye. Kestim. Şimdi devam ediyorum. Bunu ördüm. Bunu sıradaki çaprazlıyorum. Örmeye devam ediyorum. Yakada bir tane kestik. Devam ediyorum. Hatta solda da kol kesmeyi göstereyim size arkadaşlar. Sol tarafta da kolu keseyim. Ama siz hani yakayı altta başlıyorsunuz. Sonra verdiğimiz santimlere göre kolu daha yukarıda keseceksiniz. Ben size bu tarafta kol kesmeyi, burada da yaka kesmeyi göstereyim. Parçam üzerinde. Siz santimlere göre keseceksiniz. Ya da kendinize ölçerek. Evet arkadaşlar, şimdi böyle ördük. Yakamızda bir tane kestik. Kol altına geldik diyelim. Kol evini keseceğiz. Şöyle yapacaksınız. Bir ilmek kapattım. İçerisinden geçirdim. Böyle zincir gibi ikinciyi kapattım. Üçüncüyü kapattım. Ve dördüncüyü kapattım. Şimdi bu beden için böyle 4 tane ilmeği birden kesmem yeterli. Daha büyük bedenler bunu 5 kesebilir, 6 kesebilir, daha oyabilir. Çünkü daha kilolular onlar. Evet, 4 taneyi kapattım arkadaşlar. Şimdi buradaki bir ilmeğimi bunun üzerine yerleştirerek ikisini birlikte alıyorum. Bir tane de böyle oymuş oldum. 4 tane kestim düz, bir tane de oydum. Devam ediyorum şimdi. Bunu bunun üzerine alarak, şimdi tabii nerede nasıl denk gelirse o şekilde öreceğiz. Artık bu taraftaki mantık bitti. Nasıl denk gelirse. Şimdi burada ikisini çaprazlamalıyım. Bakın buradan böyle geliyor. Bunu örüyorum. Biraz da aslında ilmekler size söyleyecek nerede ne yapmanız gerektiğini. Hani çok da şeye bağlı kalmayın arkadaşlar. İşte bir sıra altta kalırsınız, olay değişir. Bir sıra üstte geçersiniz, olay değişir. Yani sizin dediğiniz gibi olmuyor, benimki ters kalıyor. Öyle bir şey yok. Yani siz orada mantık ne burada? Sola. Tamam, bütün ilmekleri sola çaprazlıyoruz. Burada nasıl denk gelirse o şekilde alıyoruz. Yani biraz da biz ilmeklere uyacağız arkadaşlar. Böyle örmeye devam ediyorum. Yakaya doğru geliyorum bakın şimdi. Yakayı kesiyorum diyelim. Şurada kafanız karışmasın. Ben şimdi yakayla aynı hizada kesmek isteyenler aynı bu mantığı yapabilir ama yakayı biraz altta kestik. Birkaç tane kestikten sonra kolu keseceksiniz siz. Ama ben hani gelmişken aynı parçada kolu da gösterdim size. Biraz alttan başladık yakayı kesmeye. Böyle ördüm.
Evet. Şimdi burada kesme yapmıyorum. Bir tane burada kestim ya. Yavaş yavaş kestiğimiz için böyle birden hani şöyle keskin V yaka olmadı. Çok ağır, güzel oldu. Onun için kestik, ördüm. Geldim, kesmiyorum. Yine bunu örüyorum. Bakın çaprazladım, örüyorum. Birinciyi ördüm, ikinciyi ördüm. Şunu da söylemeliyim, bu da çok önemli. Şimdi ben bu taraftan çaprazlamaya başladım. Benim yaptığımın aynısıyla başlamalısınız. Eğer siz bu taraftan çaprazlamaya başlarsanız, hani ipliğinizi şöyle tutarsınız belki, böyle tutarsınız, şöyle tutarsınız, böyle örmeye başlarsınız. İşte böyle çaprazlarsınız diyelim. O zaman her şey değişir. O zaman böyle çaprazlamaya başlarsanız örmeye bu taraftan benim anlattıklarımın hiçbirisi tutmaz. Bunlar önemli püf noktaları. Ha olmaz mı? Olur. O da olur. Orada kendi mantığınızla gideceksiniz. Şimdi kesmedim. Yine bunu bırakıyorum. Örmüyorum. İkinci sırada da iki sıra kesmeyeceğim dedim. Bir sıra kesmedim. Bu sırayı da kesmeden gidiyorum. Örmeden bırakıyorum bunu. Yine şunu çaprazlıyorum ikisini. İlk ikisini. Yani biraz ilmekler size ne söylüyorsa onu yapın. Evet. Örüyorum, devam ediyorum. İki sıra ben şimdi bunu kesmedim. Bir sıra kesiyorum, iki sıra kesmiyorum. Bir sıra kesiyorum, iki sıra kesmiyorum. Şimdi ikisini öreceğim. Bakın çaprazladım. Ama burada ben bir tane daha oymalıyım. Bakın şöyle bir derin oyuğumuz var. İki yere oyduk burada. Dört düz kestik, iki tane oyduk. O yüzden bunun ikisini de birlikte alacağım. Yani hem bunu çaprazlarken hem de bunu altına verip ikisini birlikte alacağım ve oyuntum tamamlandı. Şimdi artık hep düz gideceğim. Hep böyle aynı kenarlarda ördüğümüz gibi burada düz gideceğiz. Yukarı kadar. Kol evi kadar düz gideceğiz. Oyuntu bitti. Kol oyuntusunu anlattık arkadaşlar. Arka da aynı olacak. Arkayı şöyle de yapabilirsiniz. 3 tane arkayı kapatıp öyle kesebilirsiniz. Hani arka ön kadar oyulmaz. Bir tık daha az oyulur. 3 tane kapatın arkayı öyle. Bir tık daha şey olur. Az olsun. Çünkü ilmek sayısı da arkada. Önden 4 ilmek daha az. Arka 44 ilmek. Evet, bunu örmeden bırakıyorum. Yine böyle devam ediyorum.
Evet, şimdi keseceğiz. 2 sıra örmedim, şimdi keseceğim. Bununla yine bunu birlikte alıyorum. İkisinin içinden ilmeğimi geçiriyorum. Bakın bir tane daha kestik. Bir burada kesmiştim, bir de burada kestik. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kestim. Şöyle yalnız burada bir çaprazlamam gerekiyor. Kestikten sonra yani şimdi bazen örerek devam ediyoruz, bazen örmeden devam ediyoruz. Şimdi burada kestim. Bu ilmeği örmeden devam edemem. Çünkü bunu arada boş bırakmam gerekir. Ama benim bu çapraz formunu bozmamak için bunu bunun üzerine çaprazlamam gerekiyor. O yüzden şimdi ördüm. Yani ikisini birlikte aldım. Bunu böyle çaprazlayarak sırayla öreceğim. Hem bunu öreceğim hem bunu öreceğim. Yani belli bir şey diyemiyoruz. Bunu öreceğim, bunu örmeyeceğim. Size ne gerekiyorsa orada o şekilde yapacaksınız. Örmeniz gerekiyorsa öreceksiniz. Örmeden hani bırakmanız gerekiyorsa gösterdiğim gibi örmeden bırakacaksınız. Bu kesme mantığında sadece. Gene devam ediyoruz aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi kestim burada bir ilmek. 2 sıra kesmedim, bir sıra kestim. 2 sıra kesme, bir sıra kes. 2 sıra kesme, bir sıra kes. Böyle omuz ölçünüze göre 10 santim kadar örgünüz kaldığında hiç sıralara falan takılı kalmayın. Hani yoksa sırayla işin içinden çıkamazsınız. Çünkü hem çaprazlanıyor hem kesiliyor, işler karışıyor. Sonra dümdüz gideceksiniz buradan. Kol evinin işte verdiğimiz ölçülere göre. Şunu yapabilirsiniz. Aşağıdan başlamazsınız. 2 sıra düz örüp kesmeden örmek yerine kol hizasından başlarsınız V'yi daha derin kesersiniz. Her sırada yani arkada gelirken kes veya önden giderken kes, arkada kesme, önde giderken kes, arkada kesme yaparsınız. Normal klasik şekilde de V olur. Bu biraz aşağıdan derin oldu. Bu yaka kesmeyi gösterdik, kol kesmeyi gösterdik. Dümdüz çıkacaksınız. Şuraya 10 santime ulaşınca. Şimdi arkayı göstereyim. Tabii sol taraf için, bu taraf için de aynı şey geçerli. Şimdi bu tarafı göstermedin demeyin. Aynı şey geçerli. 2 ilmeği birlikte alıyoruz. 2 sıra örmüyoruz. Yine 2 ilmeği birlikte alıyoruz. Yani bu tarafta da aynı şey geçerli. Şimdi geliyorum arkaya. Arka bu şekilde. Şimdi bu parçam kadar ben şöyle size küçük bir parça üzerinde arkanın nasıl başlanacağını göstereyim. Siz 44 ilmekle başlıyorsunuz. 22 ilmek bu taraf, 22 ilmek bu taraf yapıyorsunuz. Ben de şöyle şu ortayı gösterecek kadar size hemen küçücük göstereceğim. 2, 4, 6 tane yeter. 2, 4, 6 da buraya yeter. Şimdi şöyle yapalım. Bu tarafı yapıyorum. Sağ tarafa çaprazlıyorum. 1, 2. Siz 22 tane ilmeği yapacaksınız. Ben 6 tane üzerinden göstereceğim. 1, 2, 1, 2. Şimdi sağ tarafa çaprazladım. Şimdi sol tarafa çaprazlayacağım. Alıyorum. Sola. 1, 2.
1, 2. Bunu da çaprazladım. Şimdi 6 6 12 ilmek üzerinden yaptım. Siz 44 ilmek üzerinden. Şimdi arkadaşlar ördüm. Yine bunu örmüyorum. Aynı örneğime devam ediyorum. Hani biraz önce göstermiştim. Sola çaprazlıyorum. Sola çaprazlıyorum. Ortaya geldim. Şuradayım. Düz örüyorum. Şu iki ilmeği düz örüyorum. Bakın düz ördüm. Siz şimdi arkadaşlar 22 ilmek bu tarafa, 22 ilmek bu tarafa çaprazlıyorsunuz. Ortada böyle iki ilmeğiniz kalıyor. Zaten 22'den gelen ilmekler bu. Ortada düzler olacak. Yani artı 2 değil. Böyle şimdi sağ tarafa çaprazlıyorum. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar şöyle alt tarafa. Hem de burada iki tarafa çaprazlamayı görmüş oldunuz. Bunu alt tarafa alıyorum. Bunu üste geçirdim. Şimdi burayı sağa çaprazlıyorum çünkü. Hem sağ tarafa çaprazlamayı gördünüz, hem sol tarafa çaprazlamayı gördünüz. Burada da arkada. Böyle. Bu tarafa çaprazlanıyor. Şimdi tam ortadayım. Bakın en altı yapıyorum. Yani en altta yaptığımı yapıyorum. Sola çaprazladım. Yine arada iki ilmeğim kaldı. Bunu bir sıra gene düz öreceğim gelirken. Giderken yine çaprazlayacağım. Gelirken düz öreceğim. Bu iki ilmeği giderken gene bakın aynı burası olacak. Aynı şunun gibi olacak. Şimdi bu şekilde de arka arkadaşlar. Aynen kol kesmeleri zaten gösterdim. Böyle devam edeceksiniz. Ölçülere göre ilmekleri kapatacağız. Şimdi ilmek kapatmayı da cepte göstereyim. Sonra da cebi takmayı göstereyim. Yalnız şunu da göstereyim. Evet arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Mesela biz bu taş rengi yeleğin arkasını böyle açılan yapmadık. Sadece tek tarafa yaptık. Hani aynı önlerde gösterdiğim gibi sadece bu tarafa veya sadece bu tarafa da örerek yapabilirsiniz bunu. Şimdi arkadaşlar ilmekleri kapatmayı gösteriyorum. Böyle ipe doğru gidiyoruz. İpin olduğu tarafa doğru. Evet şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle ilmekleri birbirinin üzerinden geçirerek kapatıyoruz. Şimdi şöyle keselim. Bunu böyle sonra içine alırız. Şimdi bunu monte edeceğiz. Evet arkadaşlar ipleri de şöyle gizleyebilirsiniz. Bakın böyle tığı geçirin. Böyle bir kere çekip bunları içe gizleyebilirsiniz.
Böyle bunları içe çekebilirsiniz. Şimdi şuna cep takalım hadi. Böyle bir cep takıyoruz diyelim. Ama daha uzun olması lazım tabii şeyin, örgünüzün. Bu boya cep takılmaz. Boyunu daha uzun örersiniz. Cep takmak isterseniz. Bunu iğneleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir iğnelersiniz. Hani kaymasın veya tel yaparsınız nasıl rahat ederseniz. Şöyle ben şimdi hemen iğne takıyorum. Böyle iğnelediniz diyelim. Şey yapıyoruz şimdi. Bunu monte edeceğiz. Şöyle yaptık biz. Bu ipi aldık. Alttan tığımı geçirdim. İlmeği aldım. Yukarıya çektim. Hem cebi monte edeceğim. Bir elim burada ilmeği veriyorum. Şöyle ilmeğin kurtardığı kadar batıyorum. Alttan ilmeği verdim tığımın ucuna. Yukarı çekiyorum. Batıyorum. İlmeği, sıradaki ilmeği alıp yukarı çekiyorum. Böyle düzgün bir şekilde batıyorum. İlmeği alıp yukarı, bakın. Gayet güzel. Hani dikişten daha güzel bir görünüm oluyor kenarında. Böyle hem zincir işi yapıyorum hem cebi ekliyorum. Böyle bunu veriyorum. Yukarı çekiyorum. Evet, şu iğneyi alıyorum şimdi. Burada köşe döneceğim. Böyle. Böyle dönüyorsunuz. Burada ipliği alttan kesip sonra da bunu buraya gizlersiniz biraz önce gösterdiğim gibi. Cep de bu şekilde monte ediliyor. Evet. Şimdi kenarı göstereyim. Şu kenarı nasıl yapıyoruz? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kenar ile bütün bu yeleğimizin kenarını bir topluyoruz. Şöyle güzel bir topluyoruz. Şöyle yapayım ben. Şunu arkaya alıyorum. Böyle bir zincir sıkıştırıyorum bunu. Şimdi şuradan başlayayım. Şu köşeyi de dönmeyi göstereyim size. Siz tabii buradan başlayacaksınız. Şimdi orada vakit kaybetmeyeyim gelene kadar. Şöyle kapatıyoruz. Tığının kurtardığı kadar böyle zincir işi yapıyoruz. Hem böyle böyle Şimdi köşedeyim. Köşede çok uzaklaşmıyorum. Aynı yere bir kere daha batıp böyle burada bir rahat dönüyorum. Sonra bakın burada böyle çok rahat döndük. Kasmadan. Aynı yere batmazsanız orada veya bir tık yanına, aynı yerde olmayabilir, bir tık yanına. Burada da bir araya önlerde bir bu ilmeğin üstüne. Bir araya bir ilmeğin üstüne. Yani bir şuraya bir ilmeğin üstüne, bir buraya bir ilmeğin üstüne. Böyle alarak bunu da böyle dönüyoruz. Bu da anlaşıldı. O zaman keyifli örgüler. Görüşmek üzere.